Of ya, çok sıkıcı. Ne yapsam? En iyisi ben gideyim biraz Facebook'ta takılayım ya. Artık Facebook'ta da bir şey yok. En iyisi biraz Face'te Twitter'a bakayım. Gel.
Ümit, namaz kılacağız. Gelecek misin?
Yok, hayır, gelmeyeceğim. Sedat kardeşim, bir oyun buldum. Oynamak ister misin? Güzel bir oyun.
Bakayım.
Gel istersen bir bak, beraber oynarız.
Oyunun adı ne?
Assassin's Creed.
Güzele benziyor.
Evet, güzel. Yani gel beraber oynayalım.
Bir namaz kılalım, ondan sonra birlikte oynarız.
Yok, ben kılmayacağım şimdi. Oyun oynayacağım. Gel beraber önce oyun oynayalım, sonra namazımızı kılalım.
Bir 10 dakika bir namaz kılalım hemen.
Yok, hayır, olmaz.
Oyun için namazı bekletmeye gelmez.
Oyunda ama bu bölümü geçmem lazım yani. Şimdi namazı...
10 dakika.
Yok, hayır, olmaz. Gel beraber oyun oynayalım, ondan sonra namazımızı beraber gider kılalım.
İyice sosyalleştin ya. Bilgisayara bağlı kaldın ya.
Ya kardeşim gel oyun oynayalım diyorum. Ne yapacaksın, namazı akşam da kılarız.
Hayattan sordun kardeşim.
Ya iyi, tamam, hadi gidin siz namazınızı kılın. Çok oynadım, biraz da film izleyeyim. Gel.
Ümit, yemek yemeye gelecek misin peki? Yemek yiyoruz.
Yok, gelmeyeceğim, afiyet olsun. İkide bir gelip de rahatsız etmeyin ya.
Bak karnı nasıl doyur.
Teşekkür ederim. Hayır, ben yemeyeceğim.
Peki.
Artık bu filmde sarmıyor. Abuk sabuk espriler yapıp duruyorlar ya. Ben en iyisi dışarı çıkayım da biraz internet kafede arkadaşlarımla bari takılayım. Şuradan da montumu alayım.
Merhaba arkadaşlar. Az önce görmüş olduğumuz arkadaş bilgisayar başında fazla oturmaktadır. Bilgisayar başında fazla oturmanın zararları saymakla bitmez. Fakat bazıları şunlardır. Kalburluk. Sürekli bilgisayar başında oturanların en büyük görünür sorunu haline gelmiştir. Gözlerin doğal yapısı bozulur ve gözler yorgun düşer. Değişik bel ağrıları ve boyun ağrılarına sebep olabilir. Adını bile bilmediğimiz hastalıklara yakalanabiliriz. Örneğin akciğer embolisi ölümcül olabilir. Baş ağrısı toplum tarafından herkeste yaşanmış bir olaydır. Fakat toplum tarafından kabullenmiş bir bilgisayar hastalığıdır. Dikkat kaybı ve unutkanlık da sayılabilir. Psikolojik bir etken olan asosyalliği yaşatır insana.
Biraz da oyun oynayayım ya.